Şanlıurfa'nın yöresel lezzeti çiğ köfte bir dava dosyasında silah olarak yer aldı.
Silah sayılıyorsa demek ki Urfa'da herkes katil olması lazım.
Afyonkarahisar'da sipariş ettiği çiğ köftenin acı olduğu gerekçesiyle çalışana çiğ köfte dürümle saldıran şahıs hakkında silahla yaralama davası açıldı. İddianamede Şanlıurfa'nın vazgeçilmez lezzeti çiğ köfte dürüm silah olarak sayıldı.
23 Şubat'ta çiğ köftenin acılı olduğunu iddia ederek iş yeri çalışanını darbeden saldırgan gözaltına alınarak tutuklandı.
Afyon'daki olay hepimizi üzdü. Özellikle çiğ köfteciler üzüldü ya, insanlar kendini bilmesi lazım, saygı duyması lazım. Biz burada emekçiyiz yani kimsenin acı ya da acısız karışmış olabilir. İnsanlar biraz daha saygılı olmaları lazım. Bu bizi hepimizi derinden etkiledi. O arkadaşı da kınıyorum özellikle. Mahkeme zaten gerekli kararı, cezaları vermiş.
Çalışan arkadaşımız genç bir arkadaştı, gördüm ben. Gece vakti. İşçi gelip de orada o çocuğa köfteyi fırlatması falan hoş bir şey değildi. İnşallah kimsenin başına böyle olaylar gelmez yani.
Saldırgan hakkında silahla kasten yaralama, tehdit ve hakaret suçlamalarından 2 yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı. İddianamede saldırganın elindeki dürümü zarar verme kastıyla çalışanın yüzüne fırlattığı aktarıldı ve çiğ köfte dürüm silah olarak kabul edildi.
Bence silah sayılması da gayet normal. Direkt yüze gelen bir temas çok etkili olmuş. Göze gelip mesela o anda göze gelip gözün morarabilir, gözün çıkabilir. Mesela o anda ne bileyim herhangi bir şey olabilir. Maydanoz olur, bir şey olur. Göz çıkarmasına sebep olabilir.
Biraz abartılı bir şey gibi geliyor bana ama saldırı saldırıdır. Ha köfteyle saldırmış, ha sopayla saldırmış. Yani orada o gencin yani herhalde tahmin ediyorum 18-19 yaşında bir çocuktu o çalışan kişi. Ona saldırması zaten o korku yeter ona. Ha köfteyle ha sopayla saldırmış. Fark etmez.
Kentte görev alan çiğ köfteciler kararı yerinde bulurken vatandaşlar da şaşkınlıklarını ifade etti.
Acı olduğu için bir insana saldırılmaz. Biz acıyı seven milletiz. Çiğ köfte acısız olmaz. Acı bizim için veli nimet.
Madem acıysa yemesin, dayanamıyorsa yemesin. İlk kez böyle bir saçmalık duyuyorum. Yani madem silah sayılıyorsa demek ki Urfa'da herkes katil olması lazım.
Gerçek mi diyorsun? Sanki biz çocuk gençliğimizde Aziz Nesin'in kitaplarında okurduk. Aziz Nesinlik bir olay. Yani siz doğru diyorsunuz. <laughs> Ben inanamıyorum. Yani bu nasıl bir mahkemedir? Olmuş gerçekten değil mi? Şimdi gerçekten çok ayıp.